Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu arada ben Nevzat. Hızlı bir şekilde videoya giriş yaptım. Bugün PUBG New State'in medya sunumunda belki dikkatinizi çekmeyen ama çok büyük önem arz eden konulardan size bahsedeceğim. Öncelikle PUBG New State'in medya sunumunda oyunun hakkındaki her bir soruya cevap buluyoruz. Her bir soruyu cevaplıyor oyun yetkilileri. Öncelikle oyunun diğer oyunlardan ayrılan farklarından bahsetmişler. Tabi emülatöre de geleceğiz. Anti hile konusuna da geleceğiz. Emülatöre çıkıp çıkmayacağı konusuna da geleceğiz. Bu konuyu cevaplandıracağız arkadaşlar. PUBG New State zaten yeni nesil bir oyun olduğunu iddia ediyor sürekli ve sürekli işte bizde grafik render olayı çok daha iyi, Global Illumination var, otomatik ısı ayarı var. Nasıl söyleyeyim? Mesela karanlık bir yerden çıktığınız zaman aydınlık bir yere geçtiğinizde ekranınızı otomatik bir şekilde güneşin oraya vurduğu açıya ve güneş ışığının şiddetine göre yeniden hesaplıyor ve yeniden ortaya çıkarıyor. Bu şekilde bir farklılığı var diğer oyunlardan. Bunu PC oyunlarında görüyorduk ama mobil oyunlarında ilk defa göreceğiz arkadaşlar. GPU API'leri var. Vulkan, OpenGL ve Metal gibi. Bu iOS sürümlerinde son test sürümündeyken yoktu. Bu oyunun ikinci kapalı alfasında iOS sürümünde yoktu. Sadece Android'de vardı. Şimdi bir kapalı alfa daha duyurdular ayın 29'unda. Büyük ihtimalle oyundaki olası sorunların çözümüne yönelik bir son alfa testi olacak bu test. iOS'larda oyun sıkıntılıydı. Büyük ihtimalle onu çözüp çözemediklerine bakmak istiyorlar. Oyun çıktığında tam anlamıyla stabil bir oyunla karşımıza gelmek istiyor PUBG New State. O yüzden Vulkan'ı, Metal'i ve OpenGL'i tahminimce iOS cihazlarda test edecekler. Nasıl çalıştığına, cihazın ısınmasına sebep olup olmadığına bakacaklar. İşte optimizasyonu çok daha iyileştirdiğini söylediler. Bu şekilde bir geri bildirim yaptılar. Onun dışında verilen haberlerden bir tanesi de şu. Oyunun minimum sistem gereksinimleri. iPhone 6s'ten iPhone 12 Pro'ya kadar her türlü iPhone'da oyunu oynayabileceğiz. Samsung'larda Galaxy S7'den S20 Ultra'ya kadar tüm oyunlarda oynayabileceğiz. Minimum 2 GB RAM'e ihtiyacımız olacak oyun oynamak için. Bilgisayar tarzı gelişmiş aksiyon ve silah sistemi, gunplay sistemi demişler. Ki bunu zaten kapalı beta testlerinde bas bas bağıra bağıra ben size söylemiştim. Gerçekten de PC oyunu oynarmışsınız hissiyatı veriyor. Devam ettiğim zaman realistic gunplay'den bahsetmişler yine aynı şekilde. Oyunda takım oyununun öneminden bahsetmişler vesaire vesaire. Bunlar biraz zamanı doldurmak için. Oyunun hikayesinden, oyunun evreninden bahsediyorlar burada. Birazcık daha ilerlediğimiz zaman daha fazla şey de karşımıza çıkacak. İşte oyundaki yeni araçlar ve drone sisteminden bahsediyorlar burada da. Silahların silah geliştirme sisteminden ve bu geliştirme sistemi sürekli geliştirerek daha farklı silahlara daha farklı özellikler ekleyeceklerini söylemişler. Drone Store özelliğinden bahsetmişler. Bu konular hakkında bilgi sahibi değilseniz kanalımdaki önceki videolara bakabilirsiniz arkadaşlar.
Yeşil işaret fişeği ve takım arkadaşını, rakip takımı takım arkadaşına alma sistemi. Bundan bahsediyorlar. Ondan sonra asıl bomba Erangel haritasının revize edilmiş halini gösterecekler. Şu an gördüğünüz Erangel PC PUBG'deki Erangel. Birazdan da PUBG New State'deki Erangel'i göreceğiz. Bu da PUBG New State'in Erangel'i. Şu ana kadar grafiksel açıdan her ne kadar beni tatmin etmemiş olsa da ilerleyen günlerde grafiksel optimizasyonunda tam anlamıyla yapılacağını ve oyunun tam hazır edildiğinde çok daha iyi grafiklere sahip olacağını düşünüyorum. Görüyorsunuz Erangel haritasında evlerin çatıları falan kırılmış, bir savaş dönmüş burada ve artık her şey yıpranmış bir vaziyette. Burası da mesela Mylta Power. Mylta Power bölgesindeki Steam PUBG ekran görüntüsüydü bu. Şimdi bu da PUBG New State'deki ekran görüntüsü olacak. Oyunun grafikleri her ne kadar bir Steam PUBG ile kıyaslama yapıldığında çok geri kalmış gibi görünse de bir mobil oyun için ideal olduğunu düşünüyorum. Buradaki görüntü yine Steam PUBG'ye ait. Bu da PUBG New State'e ait bir görüntü. Kötü değil. Bence iş görecek düzeyde. Yani bir mobil oyun için güzel düzeyde diyebilirim grafik kalitesine. Tabii oyunu oynamadım. Oyun çıkmadığı için sadece gördüğüm görüntülerden yola çıkarak diyebiliyorum. Hani iş görür ya da idare eder diyebiliyorum. Belki oyun çıktığında daha yüksek kalitelerde görebileceğiz. Mesela buradaki görüntü biraz daha net görünüyor. Biraz daha kaliteli görünüyor Erangel haritası. Pochinki bölgesinin çeşitli bölgelerinden alınmış ekran görüntüleri bunlar. Burası da Erangel haritasının yine olmazsa olmaz köprülerimiz. Köprülerde tıpkı Steam PUBG'deki gibi kenarlarında korkuluklar, demirler var. Burada yine TDM haritasını görüyoruz. TDM haritasında bunu zaten biliyorsunuzdur. Oyunda bir TDM haritasının çıkacağı belliydi, sızmıştı. Ve artık bunları da göstermişler, gün yüzüne çıkarmışlar. Evet, bir sonraki olayımız oyun çıkış yaptığı zaman hangi modlar seçilebilecek? Hangi modlar oynanabilir olacak? Antrenman modu, Team Deathmatch, takım ölüm maçı, Troy ve Erangel haritası oyunda bulunacak arkadaşlar. Ve her birinde de FPP, TPP ve solo ve squad seçeneği olacak. Bunun dışında Erangel'den sonra Miramar gibi, Taego gibi haritaları da ya da Vikendi gibi, Sanhok gibi haritaları da PC PUBG'deki yenilenmiş versiyonlarıyla PUBG New State'e gelecek günlerde getireceklerini söyledi geliştirici ekip. Devam edelim.
8x8 battle royale map과 royale에 집중하고 그런 방식으로 운영됩니다.
Bunun dışında çok önemli bir detay da burada var arkadaşlar.
론칭 후 최초 맞습니다.
Oyunun rank sistemi hakkında bir detay var.
마지막 수 없지만 상위권 플레이어들만 참여하는
Rank sisteminde oyunu en üst rankta bitirirseniz, yani PUBG Mobile ile kıyasladığım zaman as ustası ve üzerinde bitirirseniz eğer sezonu, Sizi PUBG New State bir turnuvaya davet ediyor ve bu turnuvada eğer tüm takımlar arasında Avrupa bölgesinde iyi bir sıralama elde eder ve birincilik, ikincilik, üçüncülük gibi bir şekilde sonlandırmayı başarırsanız eğer PUBG New State size para ödülü veriyor. Bu da bence kompetitif oynayan, rekabetçi oynayan oyuncular için biçilmiş bir kaftan diye düşünüyorum. Gerçekten de rekabetçi oyuncular bunu çok sevecektir. Rank direkt oyun çıkar çıkmaz başlamayacak. Bir aylık bir rank öncesi dönem olacak. Sezon öncesi dönem olacak. Royal Pass de gelmeyecek ilk bir ay içerisinde. Daha sonrasında Royal Pass'i getirecekler arkadaşlar. Bu da gelen bilgiler arasında en başta yer alıyor. Evet, oyunda en çok atlanan bölgeleri analiz etmişler ve bu bölgelerin eşit dağılması için tekrardan çalışmalar yapacaklarını, haritayı tekrardan revize edeceklerini de bildirmişler. Baktığım zaman dünyanın dört bir yanından iyi geri bildirim aldıklarını da belirtmişler aynı zamanda. Evet, şimdi gelelim asıl konumuza, emülatör konusuna. Emülatör nasıl olacak? Emülatör banlanacak mı? Ya da izin verilmeyecek mi? Buna bakalım. Şimdi PUBG New State öyle bir oyun olmak istiyor ki oyunda herkes eşit olsun ve herkes en iyi deneyimi alsın. Bu da demek oluyor ki oyunda eşitliği bozacak bir takım şeylerin oyunda olmasını istemiyorlar. Birincisi hile. Yani oyunda hile yaparak öne geçen insanların bu oyunda var olmasını istemiyorlar. Bu hilelere IP ban dediğimiz, cihaz banı dediğimiz, yani telefonun doğrudan doğruya IP'sine atılan, telefonun MAC adresine atılan banlar sayesinde oyuncuların, hile yapan oyuncuların oyundan uzaklaştırılmasını sağlayacaklar. Ve ilk etapta emülatöre ve telefona bağlanan klavye, mouse gibi olaylara kesinlikle izin vermeyecekler. Emülatör ban sebebi değil ama sıkıysa emülatörle girin diyorlar arkadaşlar. Hani biz banlamayacağız ama siz girebilirseniz bir deneyin isterseniz, bir girebiliyorsanız girin diyorlar kısaca. Eminim ileride emülatörü kıracak oyuncular olacaktır. Onları da banlayacaklardır büyük ihtimalle. Şu an için oyunun ilk döneminde çıkış yaptığı ilk 3-4 aylık, yani ilk çıkış yaptığı oyunun bebeklik yürüme, emekleme döneminde emülatörle uğraşmak istemiyorlar. Çünkü emülatör oyuncularının bir şekilde bypass edip mobille eşleşebileceği durumların ortaya çıkmasını istemiyorlar. Mobil oyuncuların oyundan en iyi deneyimi almasını istiyorlar. İlerleyen günlerde yapılan bir röportajda oyunun CEO'su şöyle diyor. Emülatöre çıkarmak ya da oyunu PC'ye portlamak gündemimiz arasında bulunabilir. Bunu ekibimizle 3-4 ay sonra tekrardan tartışacağız ve oyunu emülatöre ya da PC'ye çıkartıp çıkartmama konusunda net bir karara varırsak oyuncuların da geri bildirimi üzerine oyunu PC'ye getirmeyi düşünebiliriz demişler. Bu da bence aslına bakarsanız emülatöre tam anlamıyla kırmızı ışık yakmadıkları anlamına geliyor diyebilirim. Çünkü emülatörden nefret ediyoruz, biz emülatör oyuncularına oyun çıkarmak istemiyoruz demiyor adamlar. Sadece oyunun kontrolden çıkmasına engel olmak istiyoruz. O yüzden emülatörü bir süre uzak tutmak istiyoruz diyorlar. PUBG Mobile ilk çıktığında PUBG Mobile de emülatörle oynanmıyordu ve sonradan emülatöre geldi. Sonradan insanlar emülatörden oynamaya başladılar. PUBG New State'de emülatöre direkt ilk baştan hayır diyor. İlerleyen günlerde belki evet diyebiliriz diyor aynı zamanda.
Yani burada oyuncularını düşünüyorlar. Mobil oyuncuların en iyi deneyimi almasını sağlamak istiyorlar. Onun dışında hilelere yönelik bir sürü araştırma ve geliştirme çalışmaları olduğunu da söylüyorlar. Onu da ekliyorlar arkadaşlar. Bir soru geliyor buradaki yetkiliye. Diyor ki PUBG Mobile ile rekabetiniz nasıl olacak? PUBG Mobile gibi bir strateji mi izleyeceksiniz yoksa başka bir strateji mi izleyeceksiniz diyor. Yani PUBG Mobile'in bu cüzdanlarımıza yönelik olan bir pazarlama stratejisi var ya, hani her şeyi böyle şansa bağlayıp, şans faktörüne bağlayıp, kumara diyorum ben kısaca ona. Bazıları işte yok Wita boş yapıyor şöyle böyle diyorlar ama neyse, o konu başka bir konu, o başka bir videonun konusu. Pubg New State arkadaşlar oyuna getireceği içerikleri doğrudan doğruya pazarda satın alınabilir hale getirecekmiş ve onun dışında oyuna bu Royal Pass, Battle Pass dediğimiz sistemi getirip oyuncuların sadece Battle Pass'e ödeme yapmasına yönelik bir sistem üzerinde oyunu inşa etmişler. Ha belki ileride çark gelebilir, onlar da para göz hale gelebilirler, bilmiyorum. Ama PUBG New State ilk başta oyuncularının tam olarak oyunu iyi deneyimlemesini, oyundan maksimum keyfi almasını sağlamak amacıyla geliyor. Tıpkı Steam PUBG'de olduğu gibi tarzda aynı vizyonda devam edeceklerini söylüyorlar. Ve PUBG Mobile bu piyasada var olan bir oyun, evet, ama eğlenceye dayalı bir oyun. Bizim oyunumuz tam anlamıyla rekabete dayalı bir oyun olacak ve rekabetin bozulmasına sebep olacak pay to win olayını ön plana getirebilecek herhangi bir durumdan biz sakınacağız. Oyunda asla para verenin düdüğü çalabileceği bir olay olmayacak diyorlar. Ki bu da benim çok hoşuma gitti. Çıkıp bunu dobra dobra söyleyebiliyorlarsa sözlerinin arkasında duracaklardır diye düşünüyorum. Yoksa kaçamak cevap verirlerdi bu sorulara. Ve bu şekilde lansmanın sonuna doğru gidiyoruz. Oyunu bir kez daha övüyorlar, işte şöyle olacak böyle olacak falan filan diye. Son olarak da bugün bir video yayınladılar. İşte dediğim gibi tekrardan yeni bir stres testi yapacaklar oyuna. iOS cihazlardan ve Android cihazlardan oyunun sağlam çalışıp çalışmadığını test edecekler. Ve aynı şekilde bu test süreci içerisinde de oyunun sunucularının stabilitesini de kontrol etmiş olacaklar. Erangel haritasının da stabilitesini burada test edecekler ve oyun çıkana kadar eğer bir Erangel haritasında sıkıntı, optimizasyon olayında zorluklar vesaire vesaire varsa Erangel'in çıkmasının ertelenmesi de, ben bu şahsi görüşüm, şahsi tahminim, söz konusu olabilir, masaya yatırılabilir. PUBG New State çok güzel bir hamle yaptı Erangel haritasını duyurarak, Erangel haritasını da işin içerisine katarak. Çünkü arkadaşlar Erangel'in olmadığı bir PUBG benim gözümde PUBG değildir. Troya haritası belki çok güzel bir haritadır. Belki hepimiz çok seveceğiz ama biz insanlar doğamız gereği farklı olanın kötülüğüne yönelik bir algıya sahibiz.
Troya haritası bize farklı geleceği için, Troya haritasını daha önce hiç bilmediğimiz için belki Troya haritasından dolayı PUBG New State'e bir ön yargıya sahip olabilirdik. Ama PUBG New State her zamanki gibi oyuncularını dinledi ve oyuncularının Erangel'i getirmesini istediği için Erangel'i ilk oyun çıkar çıkmaz yayınlayacak. Zaten ayın 23'ü bugün, 6 gün sonra ben de sizlere oyunun yeni videosunu, Erangel haritasının gameplay videosunu da kanalımda yayınlamış olacağım. Tüm konulara tek bir videoda cevap vermek istedim. Sizlere gün gün, gün gün ayrı ayrı videolarla yormak yerine aklınızdaki soru işaretlerini gidermek için tek bir video hazırlamak istedim. Bu videoyu biraz daha erken yayınlayacaktım ama internetim yoktu bugün, sabahtan akşama kadar Türk Telekom'la internetle uğraştık falan. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Türkiye'de PUBG New State'in mükemmel bir topluluk haline gelebilmesi için elimden geleni yapacağım. Hem topluluğumuz büyüyecek, hem PUBG New State Türkiye bu sayede daha büyük yatırımlar yapacak, hem de ben de daha fazla insana ulaşıp içeriğimi daha da zenginleştirebileceğim, daha iyi bir yere gelebileceğim arkadaşlar sizlerin de desteğiyle. Oyun çıktığında da zaten bol bol sizinle birlikte hem turnuva içeriği hem de custom game'lerde böyle yaptığımız çılgın deneyler gibi, rehber içerikler gibi videolar yayınlayacağım. Umarım sizler de bizleri izlemeye devam edersiniz oyun çıktıktan sonra. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay efendim.